Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El hadisü's sabi'u. Erba'in hadislerinden, İmam-ı Nevevi'nin 40 hadisinden yedincisi, 7. Hadis-i şerif. Ravi kimmiş? An Ebi Rukayyete. Ebi Rukayye, bu künye tabi. O da kim? Temim İbni Evsid Dariyi. Buna Temimi Dari diye çokça meşhur. Temimi Dari. Yani ravi Temimi Dari. Künyesi Ebi Rukayye. İsmi Temim, babası Evs Eddari. Demek ki Ebi Rukayye Temim İbni Evs'in Dari'den nakledilen bir hadis-i şerif. Peki bu hadis-i şerif Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bu sahabi tarafından nakledilmiş. Ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gâle <coughs> buyurdu. Ne buyurdu? Eddinün nasihatü.
Din nasihat.
Eddinün nasihatü. Gençler, burada çok önemli bir kaide var. Onu da söyleyeyim. Çok ileri seviyelerde bir kaide. Müpteda ve haber ikisi de marife gelirse tahsis ifade eder. Hemen not alacaksınız. Ne demek tahsis? Yani kesinlik ifade eder. Kesinlik. Eddinün nasiha. Hatta bazı hadislerde Peygamberimiz 3 defa tekrar etmiş bunu. Ancak din nasihattır, ancak din nasihattır. Müpteda ile haber ikisi de marif olursa hasr ifade eder. Hasr, hasr. Hasr ne demek? Kesinlik. Mesela innemel mu'minune ihve ne demek gençler?
Tüm müminler kardeştir.
Müminler ancak kardeştir.
Hayır, vurgu öyle değil.
Mümin ancak kardeş.
Ancak müminler kardeştirler. Ancak müminler kardeştirler. Şimdi müminler kardeştir, zayıf bir vurgu. Ancak müminler kardeştir deyince bak hasr. Yani kardeşliği kime ait kılıyor? Tahsis ediyor.
Müminler.
Müminlere. Nesebi kardeşlik olabilir ama gerçek kardeşlik ancak kardeşlik iman kardeşliğidir. Mümin. Anladınız mı? Müpteda ile haber ikisi de marif olursa kesinlik ifade eder, hasr ifade eder. O zaman bunun manası nedir? Din ancak nasihattır. Din nasihattır. Din nasihattır. Buradaki nasihat kelimesi gençler, Nasaha kelimesi var ya, bunun tabii çok anlamları var da, bu balı süzüp tortusundan arındırmaya nasaha diyor, nasaha. Ya da nasahtul asele diyor. Balın o tortularını çıkarıyor, süzülmüş bir bal, safi bir bal. Öyleyse nasihatta sadelik var, öz var. Aynı zamanda ihlas, samimiyet. Nasihat aynı manada, nasihat manasına da, ihlas manasına da geliyor. Samimiyet. Samimiyet ne demek? Her şeyi Allah için yapmak. Arı ve duru, tortusuz, arızasız, defosuz, defosuz. Defolu mallar satılır mı? Satılır ama defolu olarak satılır. Arızasız. Tamam mı? Arızasız, defosuz ve karışımsız. Katıksız, sade. Şimdi Peygamberimiz bunu 3 kez tekrar etmiş. Bazı hadislerde eddinün nasihat telasen. 3 defa tekrar etmiş. Din nasihattır, din nasihattır, din nasihattır diye. Kulna, biz dedik diyor. Kim diyor bunu? Ravi. Kulna, Oğuz kulna ne kelime?
Mazi.
Kulna mazi.
Fiil mazi. Nereden geliyor?
Şeyden işte mazinin şeyi.
Mazi çekmeyin.
Kale, kala, kalu, kale, kala, kalu, kalet, kaleta, kunne, kulte, kultuma, kultum, kulte, kultuma, kultunne, kultu, kulna.
Bir daha söyle. Güzel. Fiil mazi, nefsi mütekellim, maal gayr.
Ma
Peki muzariden çek bakayım.
yekulu, yekulani, yekulune, tekulu, tekulani, yekunne, tekulu, tekulani, tekulune, tekuline, tekulani, yekun, tekunne, ekulu, nekulu.
Tekul ne? Ekulu nekulu. Ekulu ben diyorum. Nekulu biz diyoruz.
Biz.
Burada kulna biz dedik. Ravi diyor ki biz dedik. Limen. Nasihat kim için ya Resulallah? Limen.
Kim için?
Nasihat kim için ya Resulallah dedim. <coughs> Anladın mı? Nasihat kim için? Kâle Peygamberimiz buyurdu. Lillahi Allah için ve li kitabihi Allah'ın kitabı için ve li rasulihi Allah'ın Resulü için ve li eimmetil müslimin Müslümanların imamları. Hangi imamlar bunlar? Ulu Cami'nin imamı mı?
Mesela.
Baştakiler, yöneticiler, idareciler.
İdareciler, idareciler. Buradaki eimmetil müslimin, Müslümanların idarecileri, cami imamları değil. İşte söyleyeceğim. Ve ammetihim, bir de tüm Müslümanlar için nasihattır. Ammetihim, Müslümanların geneli için. <coughs> Ravahu Müslimün. Hadis-i şerifi kim nakletti? İmam Müslim. Hadis numarası kaçmış? 55. Tabi bu konunun geçtiği hadis numarası 55. Şimdi kısa bir hadis-i şerif ama dünya dolusunca bunun manası var gençler. Halbuki kısa bir hadis-i şerif. Peygamberimiz ne buyuruyor? An Ebi Rukayye Tebni Evsib an Ebi Rukayyete Temim İbni Evsin Dari enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâle eddînün nasiha kulnâ limen kâle lillahi ve li kitâbihi ve li rasûlihi ve li eimmetil müslimîn ve âmmetihim. Beş sınıf. Beş sınıf, beş sınıf. Nasihat kimeymiş? Allah için, peygamber için, Allah'ın kitabı için, Müslümanların önderleri, liderleri için ve bir de umum Müslümanlar için. Hatta umum insanlar için nasihat. Peki Allah için nasihatın anlamı ne demek gençler? Evvela Allah'a iman etmek. Allah'ın eşi, ortağı, benzeri olmadığına inanmak. Allah'ın dostlarını dost edinip düşmanlarını düşman edinmek. Allah'ın razı olduğu şeyleri yapmak, hoşnut olmadığı şeylerden kaçınmak. Allah'ın emirlerini yerine getirmek, Allah'ın sevdiklerini sevmek, sevmediklerini sevmemek. Yani bütün fiillerimizde, davranışlarımızda Allah'ın emrine uygun bir şekilde hareket etmek Allah için nasihatın manasıdır. Yoksa Allah'ın nasihate ihtiyacı mı var? He? Yok. Allah için nasihatını anlayacakmışız Yusuf. Anladın mı şimdi? Ana çerçeveyi anladık mı? Daha önceden peki böyle bir şey okudun mu hadiste?
Yok hocam.
Ya çok çok aktif dinleyeceğiz. Çok aktif. Allah için nasihatın manası bu. Çok kısasını ben söylüyorum. İkinci madde ve li kitabihi. Allah'ın kitabı için nasihat. Allah'ın kitabı bugün yeryüzünde var olan, kıyamete kadar var olacak olan Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim için nasihatın manası ne demek? Onu evvela Allah'ın kelamı olarak kabul etmek.
Allah'ın emrettiği şekilde okumak, Allah'ın emrettiği şekilde emirlerini yerine getirmek, anlamaya çalışmak, kıyamete kadar Allah'ın değişmez kanunu olduğunu kabul etmek. Allah'ın kanunu olduğunu kabul ediyoruz da kanunlar uygulanmak içindir. Kur'an bugün kanun olarak uygulanıyor mu? Yok. He? O zaman Kur'an'ı okurken düşünerek okumak. Kur'an okurken anlayarak okumaya çalışmak. Ve Kur'an'ın değerlerini hayatımıza aktarmak. Bunlar da Kur'an için nasihatın manası. Başta Kur'an'a inanacağız. Kur'an'ın değerlerini hayatımıza taşıyacağız. İşte bu Kur'an için, tabi bununla ilgili çok hadisler var. Şimdi oraya girmiyoruz. Ve li rasulihi, üçüncüsü Allah'ın peygamberi için nasihat. Allah'ın peygamberinin bizim nasihatımıza ihtiyacı var mı? Yok. Bunun anlamı nedir? Bütün peygamberlere iman etmek. Özellikle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın elçisi hem de son peygamber olduğuna iman etmek. Hayatındayken peygamberin davasına bizzat bedenle, mal ile, can ile destek olmak, vefatından sonra bıraktığı emanetleri korumak, şeriatı korumak, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın insanlığa sunduğu değerleri gelecek nesillere taşımak. Peygamber için nasihatı manası çok. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an'da açıkça ifade ediyor. قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. Habibim sen de ki onlara, eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin, sizden razı olsun ve günahlarınızı bağışlasın. Allah Celle Celaluhu çok bağışlayıcı ve çok merhamet edicidir. O zaman peygamberimize tabi olmak onun için nasihattır. Nasihatın manası bu. Peygambere uymak, peygambere. Peygambere nasıl uyacağız? Yani Kur'ancılar var, Kur'ancılar. Kur'an-ı Kur'an Müslümanı. Uydurma bir kelime. Hepimiz Kur'an Müslümanıyız. Zaten Kur'an'a inanmazsa bir adam Müslüman olmaz. Ama sünnetsiz Kur'an Müslümanı. Peygamberi devre dışı bırakarak Kur'an Müslümanı demek, İslam'ı parçalara ayırmaktır. Yani ruhsuz kuru bir bedeni insan olarak kabul etmek gibi bir şey. İnsan dediğiniz zaman bedeni olacak, ruhu olacak, canı olacak, özellikleri, fonksiyonları olacak.
Peki o zaman sünnetsiz Kur'an'ı kabul etmek, ruhsuz bedeni kabul etmek gibi. Sünnet nedir? Sünnet Kur'an'ın tefsiridir. Sünnet Kur'an'ın pratik hale dönüştürülmesidir. Sünnetsiz İslam olmaz. Peygamber için nasihatı manası, peygamberin bıraktığı davaya sahiplenmek. Vel eimmetil müslimin. Müslümanların imamları. Şimdi imamet müessesesi iki türlü gençler. İtikat kitaplarında geçiyor bu. Geniş itikat kitaplarında, kelam kitaplarında. İmam tayin etmek, imam derken cami imamı değil bu. O ayrı bir müessese. İki kısma ayrılıyor. İmameti suğra, imameti kübra. Küçük imamlık müessesesi, büyük imamlık müessesesi. Hüseyin. Küçük imamlık müessesesi cami imamlığıdır. Cami imamlığı imameti suğra bölümüne giriyor. Devlet idareciliği imameti kübra, büyük imamlık. Halife, halife. İslam'da halife var gençler. Bir defa beyninize koyacaksınız. İslam'da halife tayini farzdır. Müslümanların bir halifeye itaatları meşru şeylerde farzdır. Halife var mı bugün yeryüzünde? Yok. 60'ın üzerinde İslam devletçikleri var. Adı İslam devleti. Adı. İçeriği değil. İslam toplumu. İslam devleti. 60 tane devletçi olmaz. 60 tane İslam devletinin eyaleti olur da 60 devletin başında 60 tane idareci olmaz. Anladınız mı? Ta onların elbette ki oraları idare eden insanlar olacak. <clears throat> Ama merkeze bağlı olacak. Merkez nere? Hilafet. Bakın bugün Vatikan var, Papa var. <clears throat> Dünya Hristiyan aleminin halifesi Yusuf Uyuma. Dünya Hristiyan aleminin halifesi Papa. Papa'nın da halifeleri Siyonistler. Papa'nın da halifesi var ha. Ben öyle diyorum. Bu dünyayı bu hale getiren Siyonist güçler de Papa'nın hocaları. Papa güya görünüşte Hristiyan aleminin efendim, ama Hristiyan alemi, Siyonist alem ikisi birleşiyor. Dünya Müslümanlarına karşı tek bir vücut haline geliyorlar.
Bütün çalışmaları İslam alemini yok etmek. Müslümanları sıkıntıya düşürmek için. Anlıyor musunuz? Öyleyse Müslümanların başlarına bir halife getirmeleri, halifenin gelmesi için çalışmaları farzdır. Bakmayın siz televizyonlarda öyle bu ümmeti uyutanlara. Din adına konuşuyor. Güya birlikten beraberlikten bahsediyor. Ya hangi birlik ya? 60 tane Müslüman ülke olur da burada birlik olur mu ya? Birlik ne demek? Bir merkezden bütün İslam aleminin Afrika'sından Asya'sına, Asya'sından Anadolu'suna, Anadolu'sundan Balkanlarına varıncaya kadar tek bir merkezden idare edilmesi. Olur mu bu? Olur tabii, oldu. Yıllarca oldu. Asırlarca oldu bu. Müslümanlar yek vücuttu, tek vücuttu. Ama şimdi işte Osmanlı'nın yıkılışıyla bu merkezi dağıttılar. Beyni yok ettiler. Tesbih ipliği koparıldı. İmameden tesbih taneleri ayrıldı. Her biri bir tarafa serpildi. İmamesiz etrafa serpilmiş tesbih taneleri gibi oldu Müslümanlar. Çobansız sürülere döndü. Çobansız. Ondan sonra her bir yerde bir kurt, canavar, birini bir vadide, birini öteki vadide hepsini kaptı götürdüler. Halen de daha Müslümanları bu hale getirmek için çalışıyorlar. İşin çok üzücü tarafı bu zulüm sistemlerinin devamı için de Müslüman toplumları da yanlarına alıyorlar. Müslüman idarecileri de yanlarına alıyorlar. Dikkat ediyor musunuz? Müslüman idarecileri de yanlarına alıyorlar. Bu konu çok önemli bir konu. Vel eğimmetil müslimin, Müslüman imamlar derken idarecilerin seçilmesi İslam'a göre İmameti Kübra müessesesi. Anladınız mı? İmameti Kübra. İmameti Kübra'da gençler, imam yani ona bir başka ifadeyle hakim, sultan, siz ne derseniz deyin, padişah, devlet başkanı, hükümdar, bu zatlara Allah'ın emirlerine uygun emirler verirlerse itaat etmek, Allah'ın emirlerine uygun olmayan sözlerinde de itaat etmemek imamlar için nasihattır.
Meşru emirlerine itaat etmek, meşru olmayan emirlerine itaat etmemek. Meşru, gayrimeşru ne demek? Kitaba ve sünnete uygun olan emirlerine uymak, kitaba ve sünnete aykırı olanlarda muhalefet etmek. Yani onlara uymamak. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. La ta'ate li mahlukin fi masiyetil halik. Allah'a karşı gelinen yerde kula itaat yoktur. Babanız da olsa, kadına göre kocası da olsa, talebeye göre hocası da olsa, memura göre amiri de olsa, İtaat neredeymiş? İnnemet taatu fil maruf. İtaat ancak şer'i ölçüler çerçevesinde. İşte Müslümanların imamlarının nasihatı manası bu. <clears throat> Ve ammetihim, son madde beşinci değil mi o? Beşinci, umum Müslümanlara. Müslümanlara bilmediklerini öğretmek, Müslümanlarla kardeş olmak, kaynaşmak, dost olmak, kötülüklerden onları uzaklaştırmak, onları hayırda desteklemek, hayırda yardımlaşmak, hayırda yarışmak, şerre efendim gitmemeleri için gayret etmek, bu da Müslümanların umumu için, geneli için nasihattır. Anladık mı? Hadis-i şerifi bir daha okuyoruz. An Ebi Rukayyete Temim İbni Evsin-i Dariyyi radıyallahu anh enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal eddinün nasiha. Bu hadis-i şerifin başka bir geliş şekli de var. İnned dine nasiha, inned dine en nasiha diye de geçiyor. Ama buradaki lafzı Müslim'de geçen şekliyle eddinün nasiha. Bir defa zikredilmiş burada. Başka yerlerde üç defa. Eddinün nasiha selasen. Selasen kaydı var. Kulna limen kâle lillahi ve li kitabihi ve li rasulihi ve li eimmetil müslimine ve ammetihim. İşte bir cümle hadis-i şerif. Hepsi bir cümle. Ezberlemekte ne var ki? Kur'an ezberlemek mümkün de hadisler değil mi? Hadisler de Kur'an gibi ezberlenecek efendim sözlerdir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.